8. kıta bulundu mu? Dünyada 7 kıta olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Asya, Avrupa, Afrika, Antarktika, Avustralya, Güney ve Kuzey Amerika. Bunlar bize coğrafya dersinde öğretilen kıtalardı.
I got nightmares in my head, I
Peki sizlere 8. bir kıtanın olabileceğini söylesem? Bilim insanları Yeni Zelanda'da Pasifik Okyanusu'nun altında görünen büyük bir kara parçasının yeni bir kıta olabileceğini söylüyor. Bilim insanları uzun zamandır Yeni Zelanda'nın en yüksek ucu Mount Cook Dağı'nın önündeki Zelandiya'nın kıta olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Zelandiya ismi ilk kez jeofizikçi Bruce Luyendyk tarafından 1995'te koyulmuştu.
Stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It's
Araştırmacılar Amerika Jeoloji Topluluğu dergisinde yayımlanan son çalışmada Zelandiya'nın yüz ölçümünün 5 milyon metrekare olduğunu belirtiyor. Yani neredeyse Türkiye'nin 6 katından daha büyük.
Thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature.
Gelin ben size hikayeyi en başından anlatayım.
Deeper, I got nightmares in my head, I fear.
Yıl 1642 idi ve Abel Tasman'ın bir hedefi vardı. Gösterişli bıyıkları ve gür keçi sakalıyla bu deneyimli Hollandalı denizci, Güney Yarımküre'de uçsuz bucaksız bir kıtanın varlığından emindi ve onu bulmaya kararlıydı.
Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me.
Konu Abel Tasman'dan açılmışken kendisinden biraz bahsetsem fena olmaz aslında. Abel Tasman Hollandalı bir denizci, kaşif ve aynı zamanda tüccar. 1642 ve 1644 yılları arasında Hollanda Doğu Hindistan şirketi adına yaptığı yolculuklarla biliniyor kendisi. Yeni Zelanda, Fiji Adaları ve Tazmanya'ya ulaşan ilk Avrupalı kaşiftir. Avustralya adası olan Van Diemen's Land yani şimdiki adıyla Tazmanya, Avustralya ve Yeni Zelanda arasında kalan Tazman Denizi ve Yeni Zelanda'daki Abel Tasman Milli Parkı onun ismiyle adlandırılmıştır.
I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me.
Gelelim hikayemize. Evet, Abel Tasman'ın bir hedefi vardı. Yeni bir kıtanın varlığından emindi ve onu bulmaya kararlıydı. Avrupalılar o dönemlerde dünyanın bu bölümünü pek bilmiyor ancak orada büyük bir kara parçası olduğuna inanıyorlardı. Antik Roma'dan beri süren bu inancın doğru olup olmadığını görme vakti gelmişti.
I fear that the thoughts build up until I can't hear.
Tasman 14 Ağustos'ta iki küçük gemiyle Endonezya'nın başkenti Jakarta'dan yola çıktı. Batıya, sonra güneye, daha sonra da doğuya giderek Yeni Zelanda'nın güney adasına vardı. Yerel Maori halkıyla ilk karşılaşması pek de iyi geçmedi. İkinci gün birkaç Maori yerlisi kanoyla iki Hollanda gemisi arasında mesaj taşıyan küçük tekneye çarptı. Bu çarpmanın sonucunda 4 Avrupalı öldü. Avrupalılar bunun üzerine 11 kanoyu top ateşine tuttu.
Bu Tasman'ın kendisine biçtiği görevin ne yazık ki sonu oldu. Olayın meydana geldiği yere Katiller Körfezi adını verdi ve bu bulduğu yeni topraklara ayak bile basmadan ülkesine geri döndü. Güneydeki büyük kıtayı keşfettiğine inanıyordu ama hayalindeki gibi bir yer değildi. Bir daha da oraya gitmedi. Tasman farkında bile değildi ama başından beri haklıydı. Gerçekten de kayıp bir kıta vardı. Pasifik Okyanusu'nda yeni bir kıta, Zelandiya. Bilim insanları başta da söylediğim gibi uzun zamandır Zelandiya'nın kıta olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Amerika Jeoloji Topluluğu dergisinde yayımlanan son çalışmada Zelandiya'nın yüz ölçümünün 5 milyon kilometre kare olduğu belirtiliyor. Araştırmanın baş yazarı Nick Mortimer, Zelandiya'nın suyun altında bütün şekilde durabilmesinin toprağın birbirine tutunma özelliği ve kıtasal kabuk üzerindeki araştırmalara yardımcı olacağını belirtiyor. Zelandiya Açığa Çıkan Kıtamız adlı kitaplarında da araştırmacılar Nick Mortimer ve Hamish Campbell, Zelandiya'nın aynı zamanda Yeni Zelanda'yı ada konumundan kıta konumuna taşıyacağı için önemli olduğunu söylüyorlar. Mortimer ve Campbell, kıtanın potansiyel enerjisinin mineraller ve doğal kaynaklarının ülkeyi ekonomik anlamda güçlendireceğini vurguluyor. Araştırmacılara göre ise bir kara parçasının kıta sayılabilmesi için şu kriterler inceleniyor. Normal okyanus tabanından daha kalın bir kabuk olması, kendine özgü bir jeolojiye sahip olması, okyanus tavanından ne kadar yüksek olduğu. Zelandiya'nın %94'ü suyun altında bulunuyor. Yalnızca birkaç ada ve 3 büyük kara parçası suyun üstünde duruyor. Bunlar Yeni Zelanda'nın kuzey ve güney adalarıyla Yeni Kaledonya. Kıtaları tanımlayan ve ilan eden bilimsel bir kurum şu an için yok. Dolayısıyla dünyanın 8 kıtanın varlığını kabul etmesi, gelecekte yapılacak araştırmaların Zelandiya'yı kıta olarak kabul etmelerine kalıyor. Bazı kesimlerce Zelandiya dünyanın 8. kıtası olarak öneriliyor. Bilim insanları yer kabuğu çatlakları konusunda yaptıkları çalışmalarla Avustralya'nın doğusunda yeni bir kıtanın varlığını iddia etti. Ama henüz bu öneri bilim çevrelerince kabul edilmedi. Bu ismi ilk olarak Bruce Luyendyk icat ederken kıta olarak öneren ilk bilim insanı ise Hamish Campbell oldu. Campbell'ın tezi Zelandiya'nın aslında tamamen su altındayken kıtalar arasındaki çarpışmalar nedeniyle Yeni Zelanda gibi büyük yüzölçümlü kısımlarının su üstüne çıktığı şeklinde.
Son çalışmalar Amerikan Jeoloji Topluluğu dergisinde yayınlandı. Bu çalışmalara göre Zelandiya coğrafi bir kıtadır. Yani mikro kıta veya kıta parçası değildir. Ve %94'lük su kısmıyla Yeni Zelanda'ya ait Kuzey ve Güney Adaları, Yeni Kaledonya ve diğer adalardan ibaret kara kısmından oluşan yaklaşık 4.9 milyon kilometre karelik alan kaplamaktadır. Bakalım ilerleyen günlerde Zelandiya'nın akıbeti ne olacak? Dünyanın 8. kıtası olarak kayıtlara geçecek mi? Bunu gelecekte görür müyüz bilemiyorum. Peki sizin bu konuyla ilgili görüşleriniz neler? Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Hoşça kalın.